Hala ha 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 ha. Gel gel. Aha bak ne var ha burada bak. Aha bak aha yılana bak yılana. Öyle bir yere durmuş ki. Vay sinsi vay. Mantar toplarken kapacaktı bizi. Aha aha. Aha bak. Aha gel oğlum. Aha bak aha. Sopa yok ki. Aha aksim aksim. Ay yakala onu. Yakala onu. Aha aha aha. Şu. Ay yavrum be. Ne vurdum be. Patlat onu patlat. Patlat onu. Aha patlat onu patlat. Vur onu. Vur. Ulan ne yapıyorsun üstümüze atacaksın ya. Vur. Vur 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 vur. Aha orada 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 orada. Aha aha. Aha aha aha. Aha. Ya dur üstüme atacaksın. Kafayı patlattın kafayı. Kafayı patlattın kafayı. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Dur lan dur. Tamam öldürdün öldürdün tamam öldürdün tamam. Ya öldürdün öldürdün tamam. Hayır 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 tamam öldürdün tamam. Mortingen. Dur lan. Üstüme atacaksın. Ya. Tamam geberdi o geberdi öldü. Tamam. Vay zehirliymiş lan bu. Dur elleme. Hayır hayır tamam tamam. Kafayı patlattın ya la. Dur. Hala canlı. Patlat onu. Vur. Kafasını ısır. Isır onun kafasını. Kafayı ısır kafayı. Isır kafayı ısır. Aha. Canlı o canlı.
Geleceğin büyük yılanı. Bu nasıl patlatıyor bak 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 nasıl ısırıyor bak bak bak. Çok büyük yılan ha. Yılan çok büyük. Kafa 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 aha kafasını aha kafa kafa. Aha kafa. Kafayı patlattığın zaman tamam işi bitti onun. Pakize helal olsun lan sana. Büyük düşmandan kurtardın bizi. Bakayım. Ölmüş mü bakayım. Bakayım ölmüş mü? İyi gördüm la ben onu. Yoksa saldırırdı bize bu. Ne yapıyorsun oğlum? Yiyor mu? Bakayım bırak. Delik deşik ettin ya hayvanı. Onu öldür. Bu canlı hala bak kafa. Hı, kafayı patlat kafayı. Kafayı patlat kafayı. Kafayı kır. Kır kafayı. Kafayı kır kafayı. Kafayı kır. Tamam işi bitti onun. Hı. Tamam işi bitti onun bırak. Tamam öldü. Hayır tamam öldü öldü tamam hadi. Mantar toplarken az da paket oluyordu. Bakayım. Kafayı patlatmış tamam. Tamam işi bitti onun. Tamam tamam elleme daha bırak. Bitti.
Tamam, bitti onun işi, tamam. Tebrikler. Bırak, elleme daha. Bitti, öldü, tamam tamam. Yeme, bırak, elleme. Pis. Dokunma.